Kıymetli gençler hoş geldiniz. 77 nolu çekiliş ile karşınızdayım. Bu çekilişte size bir güzellik yapacağım ama videoya yeni gelenler için, videoyu ilk defa görenler için çekilişin şartlarını açıklayayım. 1. Bu videonun altına bir adet yorum yazacaksınız. Sadece bir adet random olmayan makul bir şey yazacaksınız. Fakat başka soracağınız sorular varsa, yani çekiliş dışında soracağınız sorular varsa lütfen bu videonun altına yazmayın. Çünkü ben cevap yazayım, ondan sonra burası şişmesin. 2. 3 adet kanalımız var. Biri bu videoyu izlediğiniz kanal, yani Yavuz Marancı Matematik Geometri. 2. Aşağıya linkini bırakacağım. Ye iç keyfine bak. Benim diğer kanalım. Bir de kıymetli rehber hocalarımızın yeni açmış olduğu Kahveni Al Gel kanalı var. Bu 3 kanala abone olacaksınız. Bu videonun altına bir yorum yazacaksınız ve ne olacak? 77 nolu çekilişe katılmış olacaksınız. Bugün ayın kaçı? 8'i kanka. 8 Aralık 2025 ve bu çekiliş ne zaman sonuçlanacak? 15 Aralık 2025'te Pazartesi günü, yani bir sonraki pazartesi günü saat 19'da bir aksilik olmazsa. Peki bu çekilişte ne veriyoruz? Bilgi Sarmal Yayınları'na ait AYT Matematik Soru Bankası'nı veriyoruz. Peki bu çekilişte bir güzellik var dedin hoca. O ne? Şudur kanka. Bu çekilişte iki tane kitap vereceğiz. Biri geçen seneki baskı, biri bu seneki baskı. Hangisi geçen seneki, hangisi yenisi artık kısmet. Ben bu çekilişte iki kişi seçeceğim ve o iki kişiye bu iki kitabın ikisini rastgele göndereceğim. Artık kimin bahtına ne çıkarsa deyim yerindeyse. Yani dolayısıyla bu çekilişte kazanan iki kişi olacak. İki farklı kişiye ertesi hafta bu kitapları kargolayacağım. Kargo ücretlerini kim ödüyor hoca? Onu da ben karşılıyorum güzel kardeşim. PTT kargoyla gönderiyorum. Çekiliş sonuçlandıktan sonraki pazartesi günü bana ulaşırsan, ulaşmak için gereken şeyleri de yine sonuç videosunda yayınlamış oluyoruz. O zaman ben burada bırakayım. Bu tatlı kitapları kısmetse yeni sahiplerine ulaştıralım. Buradan Seyit Dönmez hocamıza, Bilgi Sarmal Yayınlarına, hatta kıymetli Hüseyin Uçar hocamıza da teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Kitabın kadrosundan bulunan Sermet abimizin de buradan tekrardan ellerini öpmüş bulunalım. Burada adını göremedim ama buralarda bir yerde abi. Evet, ben burada bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel çalışın çünkü çok fazla bir vakit kalmadı. Abi neredeyse iş bitiyor. Evet, ismi aradım ama bulamadım maalesef. Sermet abimiz çok kıymetli bir abimizdir. Kendinize çok çok iyi bakın.